Vay canına, ne harika hediyeler bunlar. En sevdiğim renk mavi. Ve mavi renkli yiyecekler var.
What?
Ben de kırmızı. Vay canına, patlamış mısıra bayılırım. Ve yeşil olduğu için mutluyum. Hey çocuklar. Ah neyse ben başlayacağım. Hadi içelim bu içeceği. Vay be. İşte bu güç. Devasa bir güç patlaması hissediyorum. Pekala ve sanırım artık her şeyi yapabilirim. En azından tüm dünyaya dolaşmak için bir sürü gücüm var ve spor salonundayım. Herhangi bir halteri kaldırabilirim. Hey kız. Hayır, bana bakma. Bahse girelim ki onu kaldıralım. Anneciğim. Vay be, teşekkürler. Bu harikaydı. Kaçtım. Pekala kızlar, güç bitti. Şimdi siz. Neyse, benim sıram ve bebek maması yemek gerekecek. Bu ne bu pancar ve domates. Fikrimi değiştirdim. Sana yardım edelim Nicole, ağzını aç. Uçak seni bekliyor. Hadi uçup geliyor. Hadi ağzıma koyacağım. Ah kahretsin. Tadı hiç sevmedim. Ah, püreyi denedim. Şimdi sıra sende. Hadi. O şimdi bir saniye. İşte gözlüklerimi takacağım.
Yes!
Bak ne kadar havalı. Çok güzel. Teşekkürler. Şimdi film izleyip patlamış mısır yiyebiliriz. Oo, hayır acıttı. Of ya. Patlamış mısır yeşil. O zaman benimki de... Ay, hey anlamadım. Of ya bitti. Neyse eğlenceliydi. Nicole dudaklarına baksana ve kulakların ne oldu? Ha, ne? Ne? Bende de mi öyle? Her şey mavi oldu.
Oh no!
Vay be. Ne kadar komik kulaklar. Yeter kızlar. Vay canına yeni hediyeler. Aa, aşk sakızına bayılırım. Olamaz, gözlerime inanamıyorum. Bir sürü burger. Aa, buna bakmalısınız. Bu ne böyle çok garip. İlk ben tadabilir miyim lütfen? Oley. Şimdi ise zamanı açıyoruz ve izleyin. otuz saniye hepsini bitireceğim. Hmm, nefis. Birkaç tane daha. Ve sonuncusu. Yaşasın. Yetiştim.
Hmm.
Evet. Aa, durun. Bir şeyler oluyor bana. Neyse. Sanırım burada tatlı bir şey var ve şekeri buldum. Umarım tadı güzel olur. Hmm, harika. Hoşuma gitti. Hmm, ne var orada? Mandy, işine bak. Ah, pekala, memnuniyetle. Sakız tatlı ve rengi çok güzel. Hmm, nefis. Burada ne varmış? Ah, yakışıklı prens, merhaba. Keşke bende de olsaydı. Vay canına. Bu prens. Ay. <laughs> Bu çok komikti. Lily, pekala, meydan okuma kabul edildi. Şimdi sana göstereceğim. Aa, hayır. Vay be, bir hata oldu. Hadi ona yardım edelim. Aa, ben hayattayım. Vay be, burnumuza ne oldu? Benimki de kırmızı.
Oh no!
Hadi çak böyle. Aa, yeni hediyeler. Vay canına. Bende yine kırmızı tatlı şeker var. Bende ise lezzetli sakız.
Wait a second.
Durun bir dakika. Portakalı soydum, başucuma koydum ve ben. Hmm, mis. Ha, ne oldu? Kırmızı o zaman benim. Hmm. Pekala, tamam. Ya anlamıyorum. Kokteylin mavi kısmı bana ait.
Hey!
Of ya, burada çok az bir şey kaldı ama. Ah, ama onu da pipetle içebilirim. Biliyorum. Hmm, bu çok eğlenceli. Ne kadar tatlılar. Çok havalı. Ah, nefis. Hadi şimdi sen. Hadi bakalım. Vay canına, burada harika jelibonlar var ve onu bu jelenin içine aldıracağım. Tadına bakalım. Oo, bunun bu kadar ekşi olacağını hiç düşünmemiştim. Mandy, hadi sen ye. Tamamdır, bakalım bu diş macunu nasıl bir şeymiş. Dişlerimizi onunla fırçalamalıyız. Hadi bakalım. Ne yapıyorsun sen? Hayır. Aa, dişlerim neden mavi oldu? Sanırım diş macununu sakızla karıştırmışım. Ve şimdi burada baloncuk şişireceğim. Vay be! Burnumun rengi değişti mi? Ne yapacağız şimdi?
Oh no!
Aa,
Come on!
vay be, Kinder sürpriz aldım. Pizza ve Kırmızı, bu süper. Anlamadım. Bu düğme neyin nesi? Hadi siz orada düşünüyorsunuz, ben de kinderimi yiyeceğim. Aa, içinde ne tür bir oyuncak var acaba? Vay canına, ne kadar lezzetli bir çikolataymış yaban mersini tadında. Mavi çikolata çok havalı bir şey. Nefis. Aa, hayır. Hamam böceği var. <laughs> Ne kadar komik. Herkese selamlar. İşler nasıl gidiyor? Aa, konuşuyor. Bir fikrim var. Ah, ne kadar güzel çiçekler. Kim arıyor? Merhaba. Hamam böceği mi? Mutfakta mı? Gidiyoruz. Büyük anne bizi kurtar. Evet orada. Anneciğim, bir terlik yeterli miydi? Teşekkürler büyük anne. Bye bye.
Yes!
Neyse, şimdi benim sıram sanırım. Ha, pizza yemenin çok havalı bir yolunu bulacağım. Böyle üst üste toparlayacağım ve tadına bakacağım. Hmm, çok daha lezzetli oldu değil mi? Nefis. Vay canına, harika görünüyor.
Come on!
Bakalım bende ne olacak? Bu düğmeyle ne yapacağımı bilmiyorum. Merhaba, düğmeye siz mi bastınız? Size bir sürprizim var. Süper sıra dışı dondurma. Dikkatli olun, onun bir sırrı var. Nereye gidiyorsunuz? Ah, anneciğim, hmm. denemesi biraz korkutuyor beni. Ay! <laughs> Ne komik yüzün var senin. Tanrım, bu çok güzel. Ve şimdi tadına kaşıkla bakacağım. Ay! Vay canına, ellerim parlıyor.
Oh my God.
Ah, ne kadar parlak, bu ne böyle? Vay canına, sanırım şimdi süper güçlerim var. Kızlar, sizde de mi öyle?
No, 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 no. Wait a second.
Üç, iki, bir ve... Ah, üç, iki, bir ve... Hayır, olmuyor ama. Ah, geldi. İlginç, bu yüzük mü? Karpuzum var. Oley! Vay be, bu ne böyle? Tabut mu?
Hey.
Hey, tamam, taş, kağıt, makas, hadi. İlk ben olacağım. Bu tatlı yüzük şeklinde lollipop'u aldım. Oh, çok güzel. Oh, süper. Aa, o süpermiş. <laughs> Çok komik ya. Ne? Neyse.
Tadı da çok lezzetli bu arada kızlar. Bu bir lollipop ve beni kıskanabilirsiniz. Hadi bakalım. Hmm, tamamdır. Neyse karpuz jölesini yemeye hazırım. Ne kadar harika görünüyor. Hmm, nefis. Ben çok mutluyum. Şanslı ya.
Hmm.
Ama bu çekirdekleri yemeyeceğim. Ah Nicole. Dikkatli ol.
Sorry.
Özür dilerim. Hey. Kendi yiyeceğim var ama ne yapıyorsun?
Come on!
Hadi ye. Ah, tamam ikna ettin. Bakalım bunlar çok nadir ve sıra dışı cipsler bana ne yapacak?
Hmm.
En azından lezzetliler bari umarım.
Yum, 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 yum.
Hmm, aslında... Oh hayır tanrım kurtarın. Bu çok acı. Tamam sakin olun. Elektrikli süpürgem var. Aa! Yaşasın. Çak bir beşlik. Aferin bize. Ah ne büyük bir rahatlama. Ah o ne? Tamamen rengarenk olduk. Çok komiyiz. Hadi birlikte renkli dans yapalım. Beğenmek tuşuna bas ve kanalımıza abone olmayı unutma. Bizimle kal çünkü çok eğlenceli olacak. Güle güle arkadaşlar.